Merhaba, Edebiyat Burada kanalı üzerinden bir kez daha bir aradayız. Ben Menekşe Toprak. Alman edebiyatında, Almanca konuşulan ülkelerin edebiyatında öne çıkan, ilgi gören, Türkçe'ye de çevrilmiş bazı eserlerden ve yazarlarından söz edeceğim yine. Ama önce Türkçe yazan biz çağdaş yazarların çok azına nasip olan bir durumdan, bir hakikatten söz ederek söze başlamak istiyorum. O da romancıların çok satanlar listesindeki durumuyla ilgili. Der Spiegel dergisine baktığımızda özellikle çağdaş Alman yazarların, ki bunlar iyi edebiyata örnek verilebilecek ödüllü yazarlar, bu yazarların çok satanlar listesinin başını pekala çekebildiğini görüyoruz. Ve bunların pek çoğunun da kadın yazarlar olduğunu görüyoruz. Türkçe'ye çevrilmiş bu romancı ve öykücülerden ilk videolarda söz etmiştim. Juli Zeh bunlardan biri. Keza Judith Hermann bu yazarlardan ve örnek verdiğim yazarlardan. Çok satan bu kitaplar geniş çapta Almanya'nın 20. yüzyıl tarihini, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bölünmüş, işgal edilmiş bir ülkenin tarihini, yeniden birbirlerini bulan bireylerin, ailelerin hikayelerini en çok anlatıyor. Yani Almanya kendi aile dramlarını büyük bir ilgiyle anlattığı gibi bu hikayeleri aynı ilgiyle okuyup takip de ediyor. Böylesi bir konuyu ele alıp geniş bir okur kitlesine ulaşan yazarlardan biri de Susanne Abel. Susanne Abel aslen bir eğitimci olup sonraları televizyonlara belgeseller hazırlamış bir televizyoncu aynı zamanda. Yazarın son romanı Stay Away From Gretchen, yani Gretchen'den uzak dur adını taşıyor. Kitabın böylesi bir İngilizce ismi alması aynı zamanda konusuyla da ilgili. Stay Away From Gretchen'ı İkinci Dünya Savaşı sonrasının Almanya'sında bir Alman kadınla bir siyah Amerikalı askerin hikayesi şeklinde özetleyebiliriz. Romanın anlatıcısı Tom, orta yaşlı bir televizyon haber sunucusu.
Önce 84 yaşındaki annesinin Alzheimer hastalığına tutulduğunu öğrenir. Ardından da bugününü bütünüyle unutmuş olan ancak geçmişi en parlak haliyle hatırlayan annesinin hiç konuşulmamış gizini öğrenir. Aslında bu gerek televizyon filmlerine gerekse romanlara zaman zaman konu olmuş ama fazla da Alman toplumunda konuşulmamış siyah babadan doğma melez çocuğun hikayesidir. Afro-Amerikan bir askerle beyaz bir Alman kadının aşkı ve toplumun bu ilişki karşısındaki tutumu, tavrı, bakışı anlatılıyor en çok. Roman adını bu dönemde çokça ifade edilen bir tavırdan anlıyor. Stay away from Gretchen aslında Amerikalıların bir sözü. Gretchen'den uzak dur dermiş o zamanlar Amerikalılar askerlerine, aksi halde hastalık kaparsın. 20. yüzyıl Alman tarihini savaş sonrasında da devam eden ırkçılığı odağına alan ilginç ve keyifle okunan bir roman bu. Sözünü edeceğim diğer bir roman ise babası Türk, annesi Alman olan Deniz Ode adlı genç bir yazarın romanı. Frankfurt Kitap Fuarı'nın Deutscher Buchpreis yani Alman kitap ödülüne geçtiğimiz yıl aday gösterilen ve finale kalan romanlardan biri bu. Deniz Ode'nin Streulicht adlı bu romanı geniş çapta otobiyografik özellikler taşıyor. Frankfurt'taki ödülü almasa da başka ödüller kazanan iyi bir roman. Kaçak ışık anlamına gelen Streulicht bir eve dönüş hikayesi şeklinde okunabilir. Ama dönülen ev pek de özlenilesi bir ev değildir. Fabrika dumanı ve endüstri atıklarıyla örtülü bir kentte bir işçi mahallesinde geçirilmiş mutsuz bir çocukluğun adım adım hatırlanması var bu romanda. Romanın ana kahramanı isimsiz ben anlatıcı genç bir kadındır. Annesi Türk, babası fabrika işçisi bir Alman. Dış dünyaya karşı iletişimsiz olan baba, alkol içtiğinde şiddete başvururken anne evi çekip çevirmekte zorlanıyor. Irkçı içerikli bir duvar yazısı karşısında kızına ama sen Almansın diyerek onu yabancı düşmanlığından korumaya çalışıyor. Kendisi de baskıcı aile ortamından kaçmış bir Anadolu'lu bir annedir. 1988 doğumlu Deniz Ode, Alman romanında pek rastlanmayan türde bir işçi mahallesini, o mahallede Alman dededen kalma bir evi, bir genç kızın okulda Türkçe ön isminden dolayı, dış görüntüsünden dolayı hissettiği dışlanmayı detayıyla ama şikayet etmeden anlatıyor. Derslerini sürekli açık olan bir televizyon karşısında yapan, okulda sessiz, cılız ve başarısız bir çocuğun desteklendiği anda nasıl başarılı olabileceğini de anlatıyor. Romanın isimsiz kahramanı bütün olumsuzluklara rağmen üniversiteyi bitirmiş, hayata karşı başarılı bir sınav vermiş genç bir kadındır. Ben bu romanı dilinden de yazarın içtenliğinden de yola çıkarak çok önemsedim diyebilirim. Suhrkamp Yayınevi'nin genç bir keşfi olan yazarın sesini umarım Türkçe'de de bir gün duymamız mümkün olur. Diğer bir keşif ise 28 yaşındaki Ronya Othmann ve Othmann'ın Die Sommer, Türkçesiyle Yaz adlı romanı. Babası Kürt Ezidi bir göçmen, annesi Alman olan Othmann bu ilk romanında kendi hikayesinden yola çıkarak yaz tatillerini Suriye'de bir Ezidi köyünde geçiren Leyla adlı genç bir kadının iki farklı dünya arasında geçen hikayesine ve bölünmüşlüğüne odaklanıyor. 2019 Ingeborg Bachmann ödülünü kazanan Othmann aynı zamanda bir şair, şiir kitabı Die Verbrechen, Suç önümüzdeki aylarda yayımlanacak. Gazetelerde yayınlanan siyasi makaleleriyle de tanınan bir isim Othmann. Öyle görünüyor ki gelecekte de kendinden söz ettirecek genç ve yetenekli yazarlardan biri. Gelelim yıllardır kendinden söz ettiren başka bir romancıya, Hans Ulrich Treichel adlı yazara ve onun erkek kahramanlarına. 1952 doğumlu Treichel'ın bugüne kadar Türkçe'de iki romanı yayımlandı. İkisi de İletişim Yayınevi tarafından basıldı. Kaybolan Der Verlorene adlı ilk romanı okullarda okuma kitabı olarak da ün yapmış bir eser. Bu romanı Tanıl Bora 2000 yılında Türkçe'ye çevirmişti. Roman 2. Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında kaybolan bir çocuğun ve çocuğun Polonya göçmeni ailesinin hikayesine odaklanıyor. Yazarın Türkçedeki diğer kitabı Yeryüzündeki Amor adıyla Erol Özbek tarafından çevrilmişti. Ne yazık ki tıpkı ilk roman gibi bunun da baskısı tükenmiş görünüyor.
Treichel'in anlattığı kişiler daha çok erkekler demiştim ve bunlar anti kahraman niteliğinde, güçsüz, ortalamanın altında tipler. Bu özellikleriyle de gerçeğe yakın karakterler daha çok. Yazarın bu yıl basılan son romanı da yine böylesi bir erkeğin hikayesi. Schöner denn je romanın adı. Türkçe'ye her zamankinden daha güzel şeklinde çevirirdim herhalde ben. Roman birbirlerinden farklı karakterde iki erkeğin, Andreas ile Erik adlı iki arkadaşın ilişkilerini anlatıyor. Okul arkadaşı Erik'i hep kıskanmış ve ona özenmiş olan Andreas'ın bakış açısıyla erkek rekabeti, kıskançlığı anlatılıyor. Roman ironik bir dille erkekçe rekabeti keyifli bir okuma deneyimi haline getiriyor, onu belirteyim. Franz Schätzing bugüne kadar kolay ve hızlı okunan, bol aksiyonlu polisiye romanlara imza atmış geniş bir okur kitlesine sahip bir yazar. Romanları hakkında şu söz sanırım iyi bir özet olurdu. Romanları kağıda basılmış filmleri andırıyor. Türkçe'ye çevrilen polisiyelerden bazılarını söyleyeyim hemen. Son Dakika, Limit, Ölüm ve Şeytan. Schätzing'in bugünlerde çok konuşulan son kitabı ise roman değil bir deneme kitabı. 1957 doğumlu yazar kitabında tüm canlıları ilgilendiren iklim konusunda kalemini oynatıyor, kafa yoruyor, yeni düşünceler ortaya atıyor. Was, wenn wir einfach die Welt retten adını taşıyan kitapta Schätzing hep birlikte dünyayı kurtarmayı öneriyor ve bu kurtarmanın da mümkün olabileceğini öne sürüyor. Bunu yaparken de aslında geniş okur kitlesine seslenerek insanları iklim ve çevre konusunu düşünmeye sevk ediyor. Tabii bir romancının yapabileceği şekilde yapıyor bunu. Konuyla ilgili çeşitli senaryolar kuruyor. Farklı olasılıklar etrafında resimler oluşturuyor ve böylece amacı olan insanlarda duyarlılık uyandırmayı hedefliyor. İklim konusunun hepimizi gelecekte meşgul edeceğini bilen popüler bir yazarın kaleminden çıkan bir metin bu. Çevre kirliliğinin ve değişen iklim koşullarının gelecekte kendini bize daha fazla dayatacağını hatırlatarak sözlerime burada ben de nokta koyuyorum. Bir sonraki videoda Edebiyat Burada kanalı üzerinden yeniden buluşmayı ümit ederek hoşça kalın diyorum.